Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çekilişimizi sonuçlayacağız. Ee, toplamda kaç kişi katıldı onu söyleyeyim. A K kırk yediye beş kişi katıldı. Xbox Game Pass'e tek bir kişi katıldı. Steam Random Key'de üç kişi ka-, katıldı. A, e, Steam Random Key'den dört tane verecektik. üç kişi katıldı. üçü de alacak yani. Xbox Game Pass'i de bir tane verecektik. Bir kişi kaldı, katıldığı için direkt alacak zaten. Sonra çekmeye gerek yok ama gene çekelim yani görüntü olsun. İsteyen ekran görüntüsünü alıp arkadaşlarına atabilir kazandım diye. Gördüğünüz gibi diğer çekilişimizi yaptık. Şimdi en büyük çekilişimize geliyoruz. A K kırk yedi çekilişi. Buna beş kişi katıldı ve, e, tek bir tane vereceğiz bundan. Çünkü diğeri iki yüz on T L'ydi. E, ben videoyu çekerken şu an diğeri biraz düştü. iki yüz beş liraya falan düştü. iki yüz beş mi iki yüz lira mı ne, neyse. Şu an çekiyorum. Çektim. Evet, kazanan has nokta anaf hani bu ne? Has nokta neyse okuyamadım işte, ekranda gördünüz. Kazanan talihli. İsmini okuyamıyorum maalesef. Bu. İnstagram üzerinde bu kazananlar bana ulaşacak. Ben hediyelerini onlara vereceğim. Eğer beni takip ediyorlarsa, etmiyorlarsa da hemen takip edip alabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.